Evet arkadaşlar, akıllı saat nasıl oynanır, hareket ettirilir onu gösteriyorum. Nereden açılıyor mu diyorsunuz? Bakın. Böyle bakıyorsunuz, dokunuyorsunuz, hiçbir yerden açılmıyor. Bakın şu tuşa bastığınızda açılır. Gördünüz mü? Lan git. Bakın böyle yaptığınızda kolunuza takıp yürümeniz lazım. Buradan nasıl mı şarja bakacaksınız? Nasıl mı şarja bakacaksınız buradan? Bakın burada yürüme var. Nasıl mı şarja bakacaksınız? Şöyle yaptığınızda da şarj yeri açılıyor. Bakın. Benim için şarjı şu anda full. Full bakın. Full. Tamam, çık. Bakın böyle kaydırıyorsunuz. Fotoğraf, arama, böyle tuş falan var. Fotoğraf falan var. İşte geç. Bunlar var. Ha, geç. Geç. Bir de son olarak koşu var. Ve bu kadar. Oradan da zaten koşudan da çevirdiğinizde aynı yere ulaşırsınız. Tamamdır. Bir tane daha akıllı saat nasıl takılır o videoyu açacağım. Zaten bu tuşa yeniden bastığınızda kapanır. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Bu video da bitti. Yok ya da bitmedi. Akıllı saat nasıl takılır onu göstereceğim. Bakın durun. Bakın. Her zaman, her zaman bir elinize takmanız lazım. Sol elinize, sol. Dur. Yok, ters takıyorum. Tamamdır. Bakın. Şunu alıyorsunuz. Şu bir parmağınızla tutuyorsunuz. Herhangi bir. Şunu şöyle yapıyorsunuz. Sizin eliniz nereye ulaşıyorsa oradaki düğme yerine sokun. Benimki en alttakine ulaşıyor. Benim bileğim. Bakın. Taktım ama şunu azıcık çek. İleri. Bakın böyle yaptım ben şu an. <clears throat> Şunu şuradan geçirin. Buradan azıcık asılın. Sonra bunu da diğerkine geçirin.
Bakın oldu. Durun. Bakın. Tak. Buradan fotoğraf falan çekebilirsiniz bakın. Aa bakın 15-20 olmuş saatler. Sabah mı öğlen mi bilmiyorum ama akşamüstü hayatta olamaz. Dışarıya bakıyorum öğlen gibi falan. Öğlen sanırım. Öğlendik. Öğlen. Öğlen diyelim. Hadi görüşürüz. Bye bye bitchler. Kapatamıyorum.